Merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerin karşınıza yeni bir özellikle geldim dostlar. Biliyorsunuz ki Dummynation oyununu sizlere yaklaşık iki gündür tanıtmaya çalışıyorum. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir özellikle geldim dostlar. Biliyorsunuz ki Age of History'de efsane ve zorluğa kadar bir sürü zorluk biçimleri mevcut durumda. Domination'da ise daha fazla zorluk biçimleri mevcut ve istediğiniz devleti alamıyorsunuz artık. Bunların her birini göstermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Ve sizlere çok güzel bir haberim var. Kanalımızda yeni bir özellik geldi. Eğer katıl butonuna destek olursanız kanalımızın ana sayfasında sizlere özel bir ekran çıkacak arkadaşlar. Ve bu ekranı tek siz değil herkes görebilecek. Bilginiz olsun dostlarım. iki buçuk liradan katılarak diğer üyelerin yanına da sizler de ulaş katılabilirsiniz aynı şekilde. Şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. Öncelik olarak buradan yine oyna butonuna basacağım. Bu arada oyunu tanıtmamıza yaklaşık iki gün oldu ve buradaki isimler sürekli olarak değişiyor. Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki zorluk var. Zorluğa bu sefer uzman ve efsanevi modları getirildi. Bunların her birini sizlere göstereceğim dostlar. Bakın değiştiler, görüyor musunuz? Mesela buraya geliyorum, uzmana geliyorum. Uzman ise yine güncelleniyor. Ben hemen efsaneyi alalım. Bakın adamın parası falan hiç yok, fark ettiniz mi? Mesela ise burada çok kolay dediğim zaman ise Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Hindistan çıkıyor. İstersen bu devletlerle oynayabilirsin diyor. Mesela diyelim ki kolay aldım. Kolay, kolay da ise Japonya çıktı fark ettiyseniz ki. Ee, buradan zora çektiğimde ise zorda Suudi Arabistan, Tayland, Kolombiya, Nijerya gibi bir sürü devlet buraya yerleşmiş durumda dostlar. Ama lakin Türkiye hala göremedim ben. Böyle getirelim. Uzmanda ne var mesela? <laughs> Türkiye düşünsenize çok zorda. Evet, Türkiye hala bulamıyorum arkadaşlar. Türkiye yok. Gerçekten yok abi. Ee, şuraya çekelim bir de. Efsanede neler varmış? Bir de efsaneyi görüntüleyelim. Evet tamam. Anladığım kadarıyla Türkiye şu an kolay da veya çok kolay da olması lazım. Şöyle kolaya geçelim be. Bir bakalım. Yok abi. Evet burada. Görüyorsunuz ki Türkiye tam olarak buraya yerleşmiş durumda. Şimdi ben bugün çok farklı bir devletle oynamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle çok kolay dediğim zaman Çin Halk Cumhuriyeti çıkıyor, görüyorsunuz ki. Çin Halk Cumhuriyeti gerçekten çok güçlü bir devletmiş ve benim bununla oynamam gerekiyor açıkçası. Şimdi seçiyorum ve oyna tuşuna basalım. Bunda ben yakın zamanda bir seri yapacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Oyunumuzu durduralım bakın. Bu arada diğer devletler artık vasal bırakabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani. Onu da zaten farklı videoda anlatacağım sizlere. Şu an için gelirimiz iki buçuk milyon. Aynı şekilde Ar Ge'miz otuz sekiz nokta sekiz. Askeri bütçemiz yüz otuz bir milyon, yani yüz otuz iki milyon demek lazım. Sıralama ise otuz üç nokta kırk dört. Yani buradan görebilirsiniz. Amerika şu an başı çekiyor. Şimdi hocam benim biraz oyunu hızlandırmam gerekiyor. Şöyle hızlandıralım. Elimizdeki askeri güç ne durumdaymış? Şöyle bakalım, bir milyon üç yüz yetmiş bin silahımız var. sekiz yüz doksan bir bin tüfek, roket falan işte. on bir K tank, yedi bin dört yüz elli de motorize var ama uçağımız hala yok. Uçak basmak için şöyle bir adım izleyeceksiniz. Oyun bu arada yakın zamanda indirime gelecek. sekiz liraya falan düşeceği söyleniyor. Alabilirsiniz arkadaşlar veya da şimdi de alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, ben şimdi kardeşim şöyle mesela diyelim ki yirmi K teknoloji puanına ihtiyacım varmış. Bekleriz, sıkıntı yok. Harita bu arada şöyle bakalım hangi haritalar varmış. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Harita daha değişmedi. Kabartma haritamız var.
Diplomasi haritamız var. Ondan sonra ekonomi. Ülkelerin nüfusu. Bak bu harita biraz daha güzel gibi ama işte biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Ben diplomasi haritasına geçeyim. Mesela diyelim ki arkadaşlar şu burayı kapattığım zaman mesela bak harita değişse bir daha güzel olur. Renklendirilse. Ben bu adamı fethetmek istiyorum, tamam mı? Şuradaki ordumu hemen alıyorum. Abi ha şöyle yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bunu çek bakayım be. Buraya tıklıyorsunuz. Bak buna tıkladınız ya. Buraya diyorsunuz ki git. Bu çocuklar buraya böyle hızlıca gidecekler. Şöyle oyunu hızlandırırsanız eğer. Sonrasında bunlara diyorsunuz ki saldır. Pakistan'a giriyorsunuz. Bak Rusya işgal etti. Fark ettiniz mi? A I çok hızlı çalışıyor. A I'den bizim daha önce savaşmamız lazım. Bunların her birini savaşa yolluyorum. Bakın. Eğer bunu yaparsanız, çok da yaparsanız askeri taktikleriniz işe yaramaz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Eğer hepsi yaparsanız hepsini kullanırsınız. Çok da daha mantıklı benim için. Şu an çünkü sınıra hat çizdim ve oradan sa-, sal-, saldırıya geçiyorlar kısaca. Amerika burada ne işi var? Gördünüz mü? Mesela yine saldırı yapıyorum. Şu an bir zorluk yok. Ben size zaten en güçlü devletlerden birisini gösteriyorum arkadaşlar. Tabii bizim şu an elimizde ha-, halihazırda yatırım bütçemiz olduğu için ben elimdeki yatırımların hepsini kullanmak istiyorum. Mesela diyelim ki ben ordu basmak istiyorum. Ee, tankım çok azalmış. Bakın on bir K tankım vardı. Şu an sekiz bin sekiz yüz sekiz bine kadar düşmüş. E, getir bakayım. Ne kadar tank basabiliyoruz? dört nokta dokuz K tank bastım. Yani dört bin dokuz yüz. İran'ı gördüğünüz üzere temizledik dostlar. Burada biraz sonra benim tankım çıkacak. Yaklaşık içinde ne kadar tank varmış? Şöyle. Evet, bunun içinde sekiz K. Bunun içinde bak bunun içinde sekiz K, bunun içinde on üç K. Maşallah. Şöyle bir getir bakalım abi onu. Buradan böyle haritayı küçültebiliyorsunuz. Git diyeceksiniz buraya. Bu oyun bak gelişir, ben size söyleyeyim. Daha yapımcı uğraşıyor bu arada. Yapımcının boş geçen bir günü yok. Zaten oyunu aldığınızda hemen fark edeceksinizdir. İki günde bir güncelleme getirmeye çalışıyor yapımcısı. Oyunu bir durduruyorum. Ya ben neden oyun daha iyi diyorum biliyor musun? Harita gelirse bu arada Age of History'den kat ve kat iyi olur ama şu an için harita modunda biraz kötü. Çünkü haritanın biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Ne bileyim biraz daha kabartma haritada kabartılmış ton görebiliriz. Aynı şekilde haritanın tonları, yani renk tonları güzel bir şekilde ayrılabilir. Ama bak oyunda çok fazla sistem falan algoritma var. Fark ettiniz mi? Sosyal kentsel planlama falan yapabiliyorsunuz. Ekonomik araştırma yapabiliyorsunuz. Ar Ge'de silahlar araştırabiliyorsunuz. Mesela ben savaş eğitimini arttıracağım. İnsanlarımız biraz daha kassınlar kendilerine. Aynı şekilde eğite geldiğim zaman bakın motorize basabiliyorum. Çok farklı. Bunlar mesela çok fazla farklı şeyler arkadaşlar. Mesela ben şimdi buna gidip saldırı yapacağım.
Çocuklar burada mıydı? Yok, burada değiller. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Irak'ı topladık. Şimdi Türkiye'yi toplayabilecek miyiz? Onu da bir görelim. on iki K şeyimiz kaldı. Tankımız kaldı. Gördüğünüz üzere Türkiye'de çok hızlı bir şekilde topluyoruz. Oyunun zorluk biçimlerini her seferinde zaten göreceksiniz. Mesela şimdi, e, diğer modu göstereceğim. Türkiye'yi bir fethedelim. Bu kim lan? Suudi Arabistan gelmiş. Bu, mesela bu oyunda şöyle bir sistem vardı sanırsam. Ee, bak büyümede yirmi sıraya yükseldik. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Gayri safi yurt içinde ise bir. Birinin sıralamamız bir yani. Diplomasiye bakıyorum. Evet. Oha. Ya buraları ne ara fethetti? Ben kimleri fethediyorum oğlum? Türkiye gitmiş neler, nereleri nereleri fethetmiş arkadaşlar. Adamı topla topla bitmiyor. Bak bizim çocuklar her yerde. Türkiye ta Finlandiya'ya gitmiş. Burayı da fethetmiş. Fin Halk Cumhuriyeti. Yani benim. Evet, bitti işimiz. Kime gidiyoruz? Heh. Oyunumuz şu an en hızlı modda. Bu, bu, bu arada birlik... Aa, bak burada yeni şeyler var. W A S'de harita hareketlerini falan yapabiliyormuşsunuz. X'de diplomasi. Aa, şöyle bir deneyelim. Ha, anladım hocam. Zaten şu an diplomasi haritasındayız. Mesela diyelim ki ben daha fazla araştırma yapmak istiyorum. Bu arada biz çok fazla fetih yaptık zaten. Yani ana menüye bir çık bakayım. Ee, oyna de. Buradan buna gel. Çok kolay, e, pardon, çok efsane ve zorluğu olan devletlerden birini seçelim. Mesela Kosova. Seç, Filistin alalım ya. Evet evet, Filistin alalım. Parası, parası daha fazla. Mesela bak şimdi. Lan savaşa girdik. Aa, direkt savaşta başlıyoruz. Yenildik arkadaşlar. Garip bir şey. Tamam, bir daha deneyelim şansımızı. seksen Sri Lanka ile oynayalım mesela. Bak bu harita özelliği çok güzel olmuş. Yakınlaşıyoruz ya böyle tek tek. Sri Lanka'nın şu an için üç yüz yirmi dört bin silah, yetmiş sekiz bin roketi, üç yüz on bir bin tankı, yüz doksan yedi motorizesi var. Yani o sıradan bir devlet işte kısaca. Saldırı emri verdiğimde mesela ben direkt saldırıya geçmeyeyim ya da ya. Biraz kendimizi geliştirelim. Aa. Çok iyi. Mouse'u nereye çizersem oraya gidiyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Barbaros üzerine savaş ilan etti. Burada mesela Age of History'deki ekran gibi. Burada harcamalarınızı falan yapabiliyorsunuz. Mesela ben harcı harcamalarını arttırıp sosyal harcamaları kısarsam ülkemde iç savaş çıkabilir.
Nasıl? Ar-Ge harcamalarını arttırdım. Daha da hızlı artıyor fark ettiğiniz üzere. Ee, bu arada o katıl dediğim şeyi bakmanız lazım arkadaşlar ve yan kanalımın linkini açıklama kısmına ekledim. Orada şu an için Hearts of Iron dört Romanya serimizi finalledik ve Europa Universalis dört Osmanlı serimize başladık. Bilginiz olsun dostlarım. Eğer henüz daha izlemediyseniz ve izlemek istiyorsanız da açıklama kısmından yan kanalıma bakabilirsiniz dostlarım. youtube nokta com slash latown yani L A T O W N böyle. Bak şu an Ar-Ge harcamalarını arttırdığımız her yerden belli oluyor fark ettiyseniz ki dostlar. Mesela ben diyelim ki aa bizim hiçbir şeyimiz yok lan. elli on K istiyor. Şu an araştırma yapabiliyorum. Bir geliştirme yapalım. doksan K nükleer başlığı falan basabiliyormuşum. Mesela ben Sri Lanka ile bir fetih yapabilir miyim? Buna mesela saldırı emri ver. Somali. Gücüm yetti. Ama bizi bitirdi. Aa, zaten Afrika ülkesi fazla gücü olacağını zannetmiyorum ama. Gördüğünüz üzere bak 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 bir tankımız silahımız nasıl azalıyor. Motorizemiz falan hep bitti mesela. İsrail'i fethedelim mesela. Küçük olduğu için. Abi her yere gidiyorum, inşallah başıma bir şey gelmez. Mesela bakın bittim. Gördünüz mü arkadaşlar? Zorluk var. Ben size şöyle ana menüsünde göstereyim oyunu. Evet tip çıkalım buradan be. Abi player özelliğini neyse başka videoda test ederiz artık onu. Özelde neler var mesela? Oyna var. Aa bu fark tamam. Oyna da mesela senaryo oluşturabiliyor muyuz? İptal. Ayarlar, özel. Ee, ayarlar. Aa dur öyle bir şey gördüm. Düşman rengi. Tamam de. Tarafsız rengi beyaz olsun. Müttefiklik rengi full yeşil olsun. Ee, oyun tam ekran olsun. Tam ekran mı değil mi? Şu an tam ekran galiba. Biz bu ayarla oynamayalım. Yazı rengi varsayılan renk, oyuncu rengi, bildirimleri göster. Bildirimleri göster zaten açık değil mi? Mesela tamam dedim mi? Oyna. Rusya ile oyna mesela. Müttefiklerimin rengini görebileceğim değil mi? Bir getir bakalım be. Nüfus, ekonomi, nüfus. Evet bakın müttefiklerimin yeri artık belli oluyor. Mesela diyelim ki ben şimdi savaşa gireceğim. O da artık full kırmızı görünecek.
Hatta oyunu biraz hızlandıralım. Gördünüz mü? Oo, çok iyi oldu oğlum. Çok iyi. Parlıyor, bakar mısınız? Ben, ben beğendim. Ama haritanın değişmesi gerekiyor. Biraz da biraz daha insana hitap eden bir menü seçimi olursa daha da güzel olabilir. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki oyun içi özellik bölümünden kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Kendinize şimdi çok iyi bakın. Bay bay diyelim. Görüşürüz.